Evet sevgili izleyicilerimiz, tekrar sizlerle birlikteyiz ve programımızın son saatindeyiz. Tabii havanın durumunu da öğrenmek istiyoruz. Bugün hava nasıl olacak? Güneşli olacak tabii ki. Çok sıcak olacak ama lütfen bu sizi dışarıya davet etmesin. Peki ilimizde ve ilçelerimizde hava durumu nasıl olacak? Bunu da öğrenmek için ben hemen sözü Tuğba arkadaşıma bırakıyorum.
İçel T V'den sağlıklı bir hafta diliyoruz. Yeni bir haftaya başlarken sıcaklık değerleri nasıl olacak? Mersin il geneli ve ilçelerindeki değerler yükselecek mi? Hafta içerisindeki değerlere bakmak için sizlerle birlikteyim. Mersin il genelinde gün içerisinde sıcaklık değeri yirmi dört derecede çoğunlukla güneşli olacak. Yaz etkisini yavaş yavaş gösteriyor. Bu hafta içerisinde de yine yükselen sıcaklığa yine şahit olacağız. Lütfen evden çıkmayın. Ve gece saatlerinde parçalı bulutlu on dört derecede olurken yarın etkisini bulutlu bir havaya teslim edecek. Lakin sıcaklık değeri yirmi iki derecede yükselmeye devam ediyor olacak. İlçelerde ise Anamur'da güneşli bir havayla yirmi beş derecede. Gece saatlerinde parçalı bulutlu on derecedeyken yarın etkisini bulutlu ve güneşli bir havaya teslim edecek. Sıcaklık etkisi ise yirmi dört derecede ve Aydıncık'ta gün içerisinde güneşli bir havayla yirmi beş derecede olduğu görülüyor. Gece saatlerinde parçalı ve yer yer çok bulutlu on, yarınsa yine bulutlu ve güneşli yirmi iki derecede ve hemen bir sonraki ilçemiz Bozyazı'ya dönüyoruz. Bozyazı'da güneşli bir havayla yirmi beş derecede. Gece saatlerinde gün içerisindeki sıcaklığa oranla düşüşe geçiyor ve parçalı bulutlu on derecede. Yarınsa yine etkisini bulutlu ve güneşli bir havaya teslim edecek. Etkisi ise yirmi dört derecede seyrediyor olacak. Mut'ta güneşli bir havayla yirmi dokuz derecede. Gece saatlerinde puslu havayla on, yarınsa yine çok bulutlu yirmi yedi derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Günler gün içerisinde güneşli bir havayla yirmi iki derecede. Gece saatlerinde etkisini parçalı bulutlu dokuz dereceye bırakacak ve yarınsa bulutlu ve güneşli yirmi derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Silifke gün içerisinde bol güneş ışığıyla birlikte yirmi beş derecede hakimiyetini sürdürecek. Gece saatlerinde açık ve parçalı bulutlu on üç derecede olurken yarınsa etkisini yine çok bulutlu bir havaya bırakacak. Sıcaklık etkisi ise yirmi üç derecede. Erdemli çoğunlukla güneşli, gün içerisinde yirmi üç derecede.
Gece saatlerinde ise açık ve parçalı bulutlu on altı, yarınsa çok bulutlu bir havayla yirmi iki derecede olması tahmin ediliyor. Ve Tarsus gün içerisinde çoğunlukla güneşli bir havayla yirmi dört derecede olacak. Gece saatlerinde parçalı bulutlu on dört derecedeyken yarınsa etkisini bulutlu bir havaya teslim edecek ve sıcaklık etkisi yirmi iki derecede olacak. Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki hava durumu tahminlerini aktardım. Sağlıklı ve evde bir hafta diliyorum.
Evet, Tuğba'ya da teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için ve son gazeteleri de okuyup programı noktalayacağız. Aydınlık Gazetesi, savcı katillerinin yandaşlarını destekleyemezsiniz diyor. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, savcı Mehmet Selim Kiraz'ı şehit edenleri, övenlerin taleplerini dinlendirenlere sert çıktı. Ben Atatürkçülerin, P K K'lıları, FETÖ'cüleri, D H K P C'lileri alkışlamalarını sindiremiyorum demiş. Ve Milat Gazetesi, başaracağız inşallah demişler. Türkiye'de Covid on dokuz testi sayı, test sayısı günlük kırk bini aştı. Son bir haftada vaka oranı yüzde on beşten yüzde dokuza düşerken iyileşenlerin sayısı üç katı üzerine arttı. Ramazan sonu düzlüğe çıkma ihtimali yüksek diyor. Ve fırsatçılar bitmiyor. Türkiye Covid on dokuz ile mücadele ederken ihtiyaç maddelerine fahiş zam yapanlara yönelik denetimler sıklaştırıldı. Ee, önceki gün Enerji Bakanlığı'nın yedi nokta kırk beş liralık satış fiyatıyla piyasaya sürdüğü borellerin de internette otuz beş liraya satılmaya çalışıldığı belirlenmiş bu arada sevgili seyircilerimiz. Evet ve devam ediyoruz. Farklı bir gazeteye geçiyoruz. Ee, Türkiye Gazetesi harika eser, harika zamanlama bugün açılıyor demiş. Daha iyisi olamazdı. Virüsle mücadele ettiğimiz bugünlerde İstanbul'un en büyüğü olacak Başakşehir Şehir Hastanesi hizmete giriyor. Hastanenin yoğun bakım ünitesi Avrupa'da bile yok denmiş. Ve Posta Gazetesi cehaleti affetmiyor diyor. İstanbul'dan gelen birinde koronavirüs çıkınca Van'daki köy karantinaya alındı. Muhtar karantina bir an önce kaldırılsın, köyün adı kötüye çıkmasın diye cahilce davranıp dışarıdan gelen başka kişileri saklayınca virüs yayıldı. Şu an köyde kırk dört kişi hasta, köye giriş çıkış kapatıldı. Sizce şimdi hangisi daha tehlikeli? Ee, koronavirüs mü yoksa bu muhtarın <laughs> yaptığı düşünce mi?
Evet, Milliyet Gazetesi güzel günler bizi bekler diyor. Türkiye'de duraksayan yoğun bakım ve entübe hasta sayısından sonra vaka artış hızının da dört binin altına inmesi hepimizi umutlandırdı demişler. Ve son gazete Milli Gazete, Cumhurbaşkanı'nın market projesine tak şişli genel müdür demişler. Ee, bu arada. Evet. Ve böylelikle bugün de programımızın sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Gün içerisindeki gelişmelerle yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Yarın saatler sıfır sekiz otuzu gösterdiğinde yeniden sizlerle birlikte olacağız. Görüşünceye dek esen kalın, hoşça kalın ama lütfen evde kalın.
Ben Türkiye'yim. Taşan, coşan Türkiye.
Ben harmandalı, sarı zeybek, horon halay çayda çırayım. Ben Türkiye'yim, ağıtlarla, halaylarla, umut olup dikilen ben, ufuklarda sökülen ben, tarih yazıp sayfalara, türkü türkü yakılan ben. Ben Türkiye'yim, sen Türkiye'sin, biz Türkiye'yiz, ay yıldızlı Türkiye.